Kalbi aşkla çarpan herkese merhaba. Yani o kalbiniz çarptı çarptı, sonra da suratınızın ortasına, hatta ağzınızın ortasına da başka şeyler de çarptı yani. Neyse, oraları geçelim. 2000'lerin başında internet yavaş ama umut vericiydi. İlişkiler hala organikti. İnsanlar kalp kırmak için en azından buluşup gözünün içine bakma nezaketini gösteriyordu. Sonra modern çağ dedi ki bu kadar zahmete ne gerek var ya? Bir parmak hareketiyle hem aşk bulup hem de kaybedebilsin bu insanlar. İlk kıvılcım Match.com ile çaktı. Yıl 1995. İnternet henüz bağlanabilir sayılmıyordu ama insanlar şunu fark etti. Kalabalık içinde ruh eşini bulamıyorsan modem sesiyle bulabilirsin. Ardından OkCupid doğdu. Yıl 2004. Sloganları çok basitti. Bilimle aşk. Kullanıcıya 300 soru sorup algoritmik ruh eşi bulmaya çalışıyordu. Halbuki çoğu kullanıcı 3 soruda pes ediyordu. Sabahları kahve mi çay mı? Kedi mi seversin, köpek mi seversin, öpüşmekten hoşlanır mısın? Yani veri biliminden çok sabır testiydi. Sonra 2012'de dünyayı sağa sola kaydıran bir kıyamet geldi. Tinder. Ve Tinder'ın hikayesi sadece modern flörtün dönüşümü değil, algoritmik manipülasyonun, veri sömürüsünün ve flört ekonomisinin karanlık tarihi. 2016 yılında New York'ta yaşayan Fransız gazeteci ve yazar Judith Duportail, Tinder'ın kendisi hakkında ne bildiğini merak edip Avrupa Birliği'nin kişisel veri yasasına dayanarak şirketten kendi verilerini istedi. Gelen dosya 800 sayfaydı. Uhu! Uygulamada geçirdiği her saniye, beğendiği her profil, yazdığı cümlelerin duygusal tonu, hatta yalnızlık ritmi bile kaydedilmişti. 800 sayfa. Ya mesela ben benimle ilgili bu kadar şeyi bilmiyorum. Yani kendim hakkında bu kadar bilgim yok. Yani yaz desen 800 sayfa yazamam. Duportail bu dosyayı analiz ettikçe Tinder'ın sadece kayıt tutmadığını, eşleşme akışını bilinçli olarak manipüle ettiğini fark etti. <laughs> Bak nasıl manipüle edilmiş. Yalnız hissettiği saatlerde beğeni bildirimi geliyordu. Uygulamayı birkaç gün açmayınca seni beğenen 5 kişi var mesajı düşüyordu. Eşleşme sayısı durduk yere yükseliyor, sonra günlerce düşüyordu. Ve herkesin konuştuğu o gizli puanlama sistemi Elo Score. Tinder kullanıcıları görünmez bir puan sistemine göre sınıflandırılıyor. Kime gösterileceği buna göre belirleniyordu. Duportail bu araştırmayı 2019'da yayınladığı kitabı Algorithmic Love ile tüm dünyaya duyurdu. Kitap özellikle Fransa, Belçika, Almanya, İngiltere, Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük yankı yarattı. Olay büyüyünce Tinder sonunda açıklama yapmak zorunda kaldı. Aralık 2019'da şirket kamuoyuna Elo Score kullanımını bıraktık, algoritmamız daha şeffaf hale geldi dedi ama teknik bir detay yoktu. Gazeteciler özellikle The Guardian'dan Olivia Solon şunu yazdı. Tinder hiçbir şey açıklamadı, sadece açıklama yapmış gibi yaptı. Ya evet, biraz öyle oldu. Hani klasik şey vardır ya, hani sevgiliniz sürekli şey yapar, işte söz veriyorum değişeceğim falan diyen bir erkek modeli vardır hani. Onlar da ne enteresandır, hep kendilerine birer sevgili bulurlar yani. Ha, davranış aynı, sadece cümle kibar. Skandal modern aşkın en büyük kırılma noktalarından biri oldu. Çünkü insanlar ilk kez şunu fark etti. Belki de sorun ben değilim yani. Algoritmada bir sorun var. Tinder'dan sonra sahneye daha duyarlı görünen rakipler çıktı.
Ah, Bumble 2014. Kadının ilk mesajı atması şartı vardı. İnternette feminist devrim diye sunuldu ama erkeklerin çoğu şöyle düşündü. Ne güzel ya, ben artık hiç uğraşmayacağım. Bumble'ın hikayesi aslında Tinder içi bir ayrılığa dayanıyor. Eski kurucu, ekipten kopan Whitney Wolfe, toksik erkek enerjisine son diyerek kendi krallığını kurdu. Ama 48 saat mesaj atmayınca eşleşmenin silinmesi yüzünden birçok kadın da şu cümleyi kurdu. O kadar düşündüm, yazmaya karar verdim, çocuk silinmiş. Yani bunu da düşünmemişler demek. Tabii kadınlar Bumble'ın içinde de yani işte ghosting, gaslighting, bilmem ne, love bombing, bunların hepsini yapan erkekleri buldular. Yani çok da bir şey değişmedi. Aynı dönemde sahneye biri daha çıktı. Coffee Meets Bagel. Az ama öz eşleşme sloganıyla. İnsanlara günde sadece birkaç öneri sunuyordu. Kullanıcıların yarısı programı şöyle eleştirdi. Az ama öz değil, az ve az. Kimse bulamıyordu çünkü. Abi ne yapacağım, pazar yeri mi burası yani? Sürü sürü insan. Bir de Happn vardı. Sokakta yanından geçenlerle eşleşme fikrini ortaya atan uygulama. Romantik görünüyordu ama pratikte şu anlama geldi. Sokakta seni takip edenle eşleşme uygulaması. GPS romantizmi kısa sürede büyük korkuya dönüştü. Bu arada benim arkadaşım sevgilisini en yakın arkadaşıyla birlikte Happn'dan yakaladı. Sinyal verdikleri için. Ya kötü şeyler oldu yani. Asya piyasası ise bambaşka bir dünya açtı. Tantan gibi uygulamalar sosyal medya ve flörtü birleştirdi. Daha az utangaç, daha hızlı, daha rekabetçi bir ilişki ekonomisi oluşturdu. Hot or not kültürü bir anda milyonlarca kişi tarafından tekrar üretildi. Mobil uygulamalar patlayınca sosyal medya ilişkileri doğdu. Artık Match uygulaması kullanmaya yani gerek bile yoktu. Instagram DM yeni Tinder'dı zaten. Bir kalbe çift tıklıyorsun, algoritma seni zaten itiraf mertebesinde geçiriyordu yani ön sıralara. Beğeni sayısı bir tür ilişki pazarı haline geldi. Story izleyenler, geri izleyenler, DM yazıp silenler, modern aşkın artık yani gerçek dili bildirim oldu. Allah ne olduk böyle be, vallahi billahi. Yani DM'den yürüyen adamın yüzünü görmeden kişiliğini falan çözebiliyordun. Yani mesaj atmış, merhaba güzel bayan yazıyorsa blok. Yani bayan ne ya? Bayan ne? Bir de sana bir dayanırım ben. Günaydın yazıyorsa evli, nasılsın yazıyorsa ilişki aramıyor. Yani bu kadar net yani. Net de olmayabilir ama önemli değil yani, yazarak bu kadar oluyor netlik. Ve 2020 sonrası pandemi yalnızlığı dijital aşkın en vahşi çağını başlattı. İnsanlar birbirine ekmek mayası ve dizi önerisi göndererek ilişki kuruyordu. Sonra TikTok çıktı ve oyunu tamamen bozdu. Artık aşk bile kısa video formatında yaşanıyordu. TikTok ilişkileri başka bir evren. Birine stitch yapıyorsun, ilişki. Bir videoya gözlerini kısarak bakıyorsun böyle. Dur kısabildim mi? Flört. Bir trend şarkıda point of view, he left you yazıyorsun, ayrılık duyurusu. Kız insanız işte, kıyamam. Böyle böyle saçmalıklar. Yani sonra saçmalamalar saçmalamalar, sonra tekrar toparlanmalar falan. Sonra daha da beter saçmalamalar. Yani iyi sandığımız kötü çıkıyor, kötü sandığımız iyi çıkıyor. Aa bak ne saçmalıklar yapmışız diyoruz falan filan. Yani öyle bir şey.
TikTok her şeyi hızlandırdı ama. Ya ilişki başlangıcı, aşk ilanı, ayrılık, yas, barışma her evre 15 saniyeye sığdırılabilir hale geldi. Söyleyemedim bile. Sığmıyor çünkü, anladın mı? Ve en yeni trend, avatar flört. Gerçek yüzünü göstermeden sanal bir karakter üzerinden ilişki kuran milyonlar var. Filtreyle tanışıp o filtreyle ayrılıyorlar. Artık sensin ya da değilsin. Yani o çok önemli değil. Yani hangi versiyonsun dönemi yaşanıyor. Ya bunlar da bıktılar herhalde ötekilerden, başlarım dedi seni görmeye. Kız ben oralarda olsam beni çok severler ha. Değil mi? Ya bayağı böyle ya beğenilir bir tipim yani. Allah Allah. Ya mesela düşünsene, adam diyor ki işte beni olduğum gibi sev ama ya avatar hangi halini mesela yani. Hani değil mi? Ama yani güzel. Ay vallahi bazen insandan ben de tiksiniyorum. Avatar daha sevimli yani. Vallahi animasyon olsak hepimiz ya belki de dünya kurtulur. Bazen öyle de düşünüyorum ya. Evet, sonuçta dijital aşkın evrimi bize şunu gösteriyor. Aşk yok olmadı. Sadece format değiştirdi. Mektuptan chat'e, chat'ten swipe'a, swipe'tan DM'e, DM'den TikTok point of view'lara. POV yazıyorlar ya, o işte point of view. Bugün biri seni ghost ediyorsa bu kişisel bir şey değil, sadece sistem gereği yani. İlişki ekonomisi böyle işliyor. Arz çok, dikkat az, hız sonsuz. Ve belki de şunu kabul etmek gerekiyor. İnsanlık hala aynı şeyin peşinde. Tek fark artık kimse ilişkiyi değil, eşleşmeyi kovalamaya başladığı için aşk bir tık ötede. O yüzden bir gelemiyor yani. Ya bir noktada gelecek belki, bilmiyorum. Belki de hiç gelmeyecek, onu da bilmiyorum ya. Belki tamamen bırakacağız bu işi. Yani sonuçta hani şöyle düşünecek olursan, aman öpsen de bir, öpmesen de bir. İlk öptüğünü düşün mesela, nerede olduğunu bile bilmiyorsun. E ne oldu? Ne değişti hayatında onu öptüğünde? Yani efendim, Algoritmanın Çocukları adlı mini belgeselimde şu anda kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyorum. Çünkü kayıt yapıyorum, bakamadım. İşte bilmem kaçıncı bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım sıkılmıyorsunuz yani. Sıkılıyorsanız da umurumda bile değil.